Koy onu da. Şimdi arkadaşlar bakın şimdi ben buraya geldim böyle. Buraya koydum bunu. Bunu da böyle koyalım. Tamam mı? Şimdi bizim arabalarımız dizilsin buraya. Dur bekle. Şimdi bunlar ne yapacak biliyor musun? Bunlarla buradan kum çekeceğiz. Havva Gül bak şimdi bak. Bak. Şimdi kumu dolduruyoruz. Gidiyoruz dur. Bak kumu aldım. Götürüyorum. Aa düştü. Gördün mü? <laughs> Hadi sen de yap. Sen de yap. Hadi bakayım. Aa, ay. Olmadı mı? Hadi. <laughs> Aferin ya. En azından kumu oraya koymayı öğrendin. <laughs> En azından kepçeyle kumun taşınmasını öğrendi.
No.
No.
No, no. No.
<laughs> Kimi çağırıyorsun? Kediyi mi? He? <laughs>
No. No. No.
Ne? Meow. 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 Evet. Hadi bakalım çok güzel. Şurada küçük arabayı da dolduralım. Hadi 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 hadi. Geliyor. Bak bak nasıl dolduruyor. Tüm toprakları ben alacağım. Tüm toprakları ben dolduracağım. Evet. Aldım toprakları. Hayır bana çarpamazsın. Dur çarpma. Ben bunu götürüyorum. Toprağı boşaltacağım şimdi. Götürüyorum götürüyorum götürüyorum. Bak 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 bak. Götürüyorum toprağı boşaltacağım. Bak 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 bak. Bak bak nasıl boşaltıyor bak. Tak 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 tak. Çok kum, çok kum var. Hepsini aldım evet. Şimdi bir daha geliyorum. Hadi sen de al. Sen de topla hadi. Aferin. Ah, bu kamyonun tekerine ne olmuş? Bu kamyonun tekerine ne olmuş? Dur bakayım. Ah, arkadaşlar benim tekerim çok kötü oldu. Bakın. Tekerlerimi kopardılar benim. Ama ben böyle de gidebiliyorum. Bakın bakın nasıl gidiyorum bakın. Ne oldu?
Ne olmuş? Hadi bakalım.
Ne?
Ne?
Mu.
Mö ne? Mö yok, mö yok. Ne olmuş orada? Ha?
Aa.
Aa. Hadi içine birazcık toprak doldur. Sen onu tamir edemezsin. Şu anda tamir edemezsin. Onun tekerleri gitmiş. Ona yeni teker takmamız lazım, değil mi? Hı? Zzzz. <laughs> Zzzz. Sen onu tamir edemezsin ki. Ona yeni teker takacağız. Duydun mu? Ah. Aa. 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 <laughs> Aferin. Ya. Ya. Hadi bakalım. Havva Gül'ü de takip etmeyi unutmayın. Havva Gül'ü de takip edin. Bakın. Hah. <laughs> Ya yapma ya. Ay. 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 Ama öyle yapma bak, öyle yapma. Kırılır benim vagonum. Kırılır benim vagonum ya. Çok acıyor canım.
Baba.
Efendim. Ne yapıyorsun? Ha?
Aa.
Aa. Aa. Aa. Havva Gül'ü takip edin. Aa.
Cücü.
Tamam tamam kızım, tamam. Tamam.